Arkadaşlar hepinize merhaba, ben İmdat. Bu videomda sizlere saklambacın ikinci bölümü geliyor.
Evet. Evet.
Evet, bugün ikinci bölüm
Yeni.
çekiyoruz artık. Artık ikinci bölümü gelsin.
Evet. Ama çabuk topta değil mi?
Ha?
Çabuk topta.
Ha, bu arada oyun kanalımızı yarından itibaren
Evet. Evet.
yarın başlatıyoruz.
Evet yani.
Oyun Game diye kanal şey yapabilirsiniz.
Evet.
Hatta buraya koyarız.
Evet buradan.
Oradan değil.
Sonra
Oyun Game'den takip etmeyi unutmayın. Kanalın ismini buraya yazarım.
o yaptık bu Evet yaktan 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 gol.
Hatta linkini bırakabilirim. Linkini bırakırım.
Yaktan yoktan gol.
Daha ilk video açacağımız için sıfır böyle.
Evet yaktan.
Ve arkada böyle şey var. Mavi şey, böyle silah yüzü falan.
Ha. Ha.
Çok iyi.
Toy evet toy toy toy.
Çok Ertuğrul'la bir tane kanal açmayı düşünüyoruz.
Evet.
Eğer bu videoya 10 like, bu video kaç like alırsa yeni video. Senin kanalın ne zaman kaç beğeni de açacağız? Kaç abonede? Kaç abonede? Bu videoya kaç abone gelir? Yok.
7 7 7.
Kaç like gelirse? 7 like gelirse mi açacağız senin kanalını?
Ha.
7 like değil ya. Daha yüksek bence çok.
100.
100 iyi, biraz iyi.
100 iyi.
Ne?
100 iyi.
100 iyi mi ama çok biraz indirim yap. O kadar kitlemiz yok.
Tamam. 6.
6 da değil. Biraz yüksel. Kaç yapalım? 15 like.
15 evet 10 iyi.
15 20 arası. 15 ile 20 arası.
Ama 10 tuttu ya.
17.
17.
17 çok iyi bence.
Yok.
17. 17.
Aa, yok be.
Kaç? 18.
Evet ya o iyi.
Tamam. 18 like gelirse Ertuğrul kanalını açacağız.
Evet.
Onun da oyun kanalı, oyun kanalı mı yoksa normal kanal mı? Oyun mu? Oyun kanalı mı?
Aynen evet.
Oyun kanalını açacağız.
Evet evet.
Dediğimiz gibi benim oyun kanalını burada yapabilirsiniz.
Evet.
Ve bu videoya 18 like gelirse Ertuğrul oyun kanalını açacağız.
Evet evet.
Onu da takip edin. Açarız. Evet, şimdi bu videoda dediğimiz gibi saklanacağız.
Evet.
Ve artık kapsam büyüdü. Bu odaya da saklanabiliriz.
Ay.
O odaya da saklanabiliriz.
Ama yaptığım yani 1000 dedi.
Ne? Bak ne diyeceğim?
<laughs>
<laughs>
Böyle atı 7 yaptı. O bana.
Bir de Kim yedi? <laughs>
Öyle kız. Böyle Barbie.
Ha. Ha tamam.
Oh, yaptı.
<laughs> Hadi çok bir de Instagram adresimi buraya koyuyorum. YouTube Hanem diye. Hatta koymama gerek yok.
Evet ama
YouTube Hanem zaten gördüğünüzü görüyorsunuz.
evet.
Sırf bir takipçim var. <laughs>
Kankalarım ben 7 yaptım.
Böyle YouTube yazıyor. YouTube. Siyah böyle YouTube.
5 7 yaptım. O 6 yaptı.
Arkası.
6 yaptı. Öyle.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Kim sayacak?
Ben.
Sen mi sayacaksın? Taş kağıt makas yapalım mı?
Evet.
Taş kağıt makas. Kırdım.
Kadın.
3'te biter. 2.
Hayır. Ben taştım.
Tamam. 2 1.
Yedim.
2 2 son.
Yedim.
Ben sayıyorum.
Hayır hayır. Ben şöyle.
Tamam sen say.
Şöyle ben yedim.
İlk sen sayacaksın, sonra ben sayacağım zaten.
Tamam.
Biraz flaşı kapatayım ya. Gözüküyor muyum Ertuğ? Gözüküyor muyum? Bak.
Evet.
Tamam. Evet hadi say. Hadi say. Hadi say. Kapat. Oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Oraya. Oraya. Pardon. Şimdi ben nereye saklansam? Ben nereye saklansam? Bir dakika. Ben sana dön diyene kadar sakın dönme Ertuğ, tamam mı?
Tamam.
Hatta çok say.
Tamam.
Şuraya.
Tamam abi. Tamam.
Allah Allah, acaba neredeyim ya? <laughs> Şaka yaptım. Bir daha say ya, bir daha say. Bir daha say. Bir daha say sana.
Yedim.
Ama yemedim. Bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum. Yer bulamadım.
Şimdi yedim yedim.
Bir daha, bir daha.
Şimdi şuraya. Şuraya. Sakın sen arkana dönme. Sakın. Asla arkanı dönme. Dönme lan. Hayır. Şerefsizlik yapma, döverim seni. Hayır bak.
2,000.
Oyunu bozma. Oyunu bozarsan oynayamayız. Oyunu sakın bozma.
Hadi ya.
Oyunu bozarsan kötü oyun olur. Bekle. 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 Tamam.
Kapı gördüm.
Ya nasıl ya?
Kapı gördüm kapı. Kapı gördüm.
Tamam bir daha say.
Kapı gördüm kapı.
Tamam bir daha say.
Kapı gördüm.
Tamam git git. Sen bir daha göremeyeceksin. Kapat o deliği, kapat. Kapat o deliği, kapıyı. Çek onu, onu kendini çek. Tamam arkanı dön şimdi. Hadi say. Ama çok say. Tamam mı?
Tamam.
Ne kadar çok sayacaksın?
17 böyle.
Neyse dur camı kapatalım. Baba kızar.
Evet, baba kızmaz.
Ben nereye saklanacağım? Ben şuraya saklanacağım. Şaka yapıyorum. Oraya saklanacağım. Şaka yapıyorum, oraya saklanmayacağım. Sakın bakma. Şerefsiz bak ya. Her şey bakmak yok. Kapat. Yum. Allah Allah. Hep bakıyorsun.
Aa, öyle gördüm. Yok ama. Bir şurada.
Ya yeter artık ya. Çocuk da beni.
Anne gördüm anne bunu gördüm.
Ya ayağım mı kırıyor ya? Tamam bir daha say. Bir daha. Bir daha. Ama bu sefer düzgün say. Ya şey gibi sayma.
Oradan gördüm ama.
Oradan gördün ama.
Tamam say say. Say say. Hatta sayma yerini değiştirdim. Gel gel. Gel, ben kendime çok güzel yer buldum.
Ne?
Yere çök, yere. Yere yat.
Ya.
Yat. Diz yüzüstü. Üf seksi ya. Yat. Yat lan yat. Yüzüstü. Eğil. Ah, iyi misin? Yat öyle ha. Öyle dur. Öyle yat yat yat. Kalkma. Ha. Öyle dur. Öyle dur. Sakın kalkma. Öyle dur. Sakın kalkma. Bak bakıyorum seni. Sen Thomas ol, tamam mı orada?
Tamam.
Lan! Bakıyorsun. Bakıyorsun ama. Bakmak yok. Kısa bir kesmek zorunda kaldım. Çünkü babam seslendi. O yüzden. Hadi devam. Hadi. Hadi.
Ah!
Hadi gel. Arkadaşlar kısa bir babam seslendiği için
Bak gidiyordum.
biraz böldüm. Kusura bakmayın. Bana seslendi o yüzden. Hadi dur. Şimdi dur, sana bir şey buldum. Bunu senin üstüne örteceğim.
Evet. Ne var?
Ve görmeyeceksin. Kafanı da şuraya koyacaksın. Çok imkansız bir şey görme.
Hayır ya.
Böyle dur. Sakın kımıldama ama. Kımıldarsan kazanamayım. Kazanamam. Anladın mı koçum beni? Sakın çıkartma bak. Neyse ben halının arkasına saklanayım. Halının arkasına saklanayım. Çıkma sen.
2,000 years later.
Yapma sen. Neyse ben halının arkasına saklanayım da.
Şu an
Bir dakika, bir de pardon. Önemli bir şey değilmiş arkadaşlar. Devam edeceğiz. Sen hayır öyle değil. Yat.
Oo.
Güzel. Ses kaydı yapıyoruz.
Evet.
Neyse hadi devam edelim.
Hadi.
Diyor ki işte bana neden gelme diyorsunuz. Ya aslında olmuyor bir şey için. Bunu şimdi YouTube'a göndereceğim. İnternete göndereceksin. Biz de
Evet, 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 evet.
gönderme diyoruz. Çıkma diyoruz. Kesin ses geliyordur sizin. Ya git ya. Ya git ya. Saklanacağım yeri biliyor ya. Ya sen kapatsana oğlum. Kapatsana oğlum. Kapatsana oğlum şunu. Höş. Kapat bak, sakın bakma bak. Çakallık yapıyorsun sen. Sen çok çakallık yapıyorsun bak. Bak görüyorum seni şu an.
Ay. Ya Ertuğrul zıpırt bakmıyorsun ya.
Ya
Ben saklanmıyorum.
Lan hemen geç ya. Bir.
Of. Bütün saklanacağım yerleri de ezberliyor ya çocuk. Bak sakın bakma bak döverim bak.
Ah, tabii. Hadi baktı. Buna şuradan. Burada. Yok. Burada kaldı burada. Ne? Bu ahta bu dedi. Bu anne ne? Ha burada. Bir. Ah bir çok dedi. Ama dedim.
Ay.
Oradan geçti.
Ay. Ay. Ne oluyor oğlum? Oradan nasıl duydu beni? Ya nasıl gördün, nasıl duydun ya?
Hayır. Oradan geçtim.
Gezdim orada. Nasıl döverim
Bir çıt dedi. Bir çıt.
Bir çıt geldi, bir çıt geldi diyor ya.
Bir çıt dedi. Durdum öyle.
Hadi hadi peder hadi git. Git lan. Bak şimdi ne yapacağım. İyi izleyin. Hadi yüzünü kapat. Yüzünü kapatacaksın. Hop. Yüzünü kapatacaksın. Oo. O ne? Göreceksin o zaman. Ne anlamı var bu videonu çekmemizin? Hatta ne anlamı var bu oyunu çekmemiz, oyun oynamamızın? Bakma. Şş, alo. Pişt.
Görüyorum seni şerefsiz.
2,000 years later.
Evet, bakmak yok.
Korona sahil kime
Bakmak yok. Şakal. Şakal bakmak yok. Bakmak yok. Allah gideceğim yeri görüyor ya. Tamam.
Ne o? Gördüm. Gördüm.
Her yerden de geliyor ya. Arkadaş bu nasıl bir video oldu ya?
Evet.
Arkadaşlar umarım beğenmişsiniz. Bu nasıl bir çocuk her saklandığım yerden buluyor.
Evet.
Sinir olacağım ya. Sinir olacağım ya. Sinir olacağım. Sinir olacağım ya. Sinir olacağım ya. Ay, sinir ettin beni ya. Nasıl buluyorsun ya? Nasıl? Nasıl oğlum? Git bir daha say. Yürü. Sinir oldum oğlum bak. Evde her şeyi kırarım bak. Sok şunu. Sok şunu. Yat yere. Lan. Sen buradan görüyorsundur. Bir kalk bakayım. Çek poponu. Ya arkadaş. Çocuğum var, derdim var. Durumu düştük ya. Tamam ya. Yeter artık ya. Bıktım senden çocuk be. Sen çocuk değilsin, canavarsın biliyor musun?
Evet.
Sen çok kötü bir çocuksun.
Hayır.
He he eminim. Öyledir. Sen çok kötü bir çocuksun.
Hayır.
Nasıl çocuksun?
İyi.
Heş heş kalkmak yok. Görüyorum seni. Sen kötü bir çocuksun.
Hayır.
Ama iyi olabilirsin.
Hayır.
Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla düştüm. Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla düştü bu arada. Artık saklanamadım ya ben. Ya kardeş. Yanın ya. Saklanacağım yeri gördü ya. Bak açmak yok, açmak yok. Bunu hayatım boyunca ben sana tamam diyene kadar açmak yok. Anladın mı? İnşallah. Açma. Bak sakın açma ama.
Tamam.
Bak sakın açma. Açarsan hile olur. O zaman benim bu saklambacı çekmemin bir anlamı yok. Anladın mı? Anlatabildim mi? Nasıl anladın? Aferin. Hayır daha bitmedi. Dur. Bekle. Ama arkadaşlar kesmek zorunda kaldım. Arkadaşlar kesmek zorunda kaldım. Annem geldi falan. Uyardı gidip dağıtmayın falan diye. Ama Ertuğrul da geldi saklandı şuraya, buldu beni. Ya çocuk buraya niye geliyorsun?
Anne de aman de ya.
Korktun mu anneden?
Evet.
Git bir daha saklansın şimdi hadi.
Ya.
Video senin yüzünden uzuyor ve sizin video talihsiz bir şekilde uzuyor. Sen hile yapıyorsun. <laughs> Sen okuyorsun herhalde beni. Yerde ya. İnatçı keçi. Ertuğ hadi. Tamam tamam hadi tamam ya. İnat tamam inat değil. Hadi yum ama yum yum. Bak yum yum. Niye? Oh. Sana 200 lira.
İki.
200 lira veririm. 200 lira.
Bana.
200 lira ödül. Sana Thomas alırım. Senin kanalını açarım. Senin kanalını açarım. Kanal açarım sana. Thomas için videosu çekersin. Thomas video çekersin. Ne yapacağım senin için? Senin için ne yapacağım? Ne için? Sana ne yapayım? Ne yaparsam oynarsın? Ha?
Olur.
Ertuğ ne yaparsam oynarsın? Ha? Ne yaparsam oynarsın?
Tablet.
Tablet. Tabii sana tablette Roblox şey alacağım. Bak kayıt alacağım. Ne diyorsun o zaman? Para alacağım işte sana, anladın mı? Tamam mı?
Hayır.
200 lira vereceğim sana, şey alacağım. Ya Ertuğ. Ama bunu konuşmuştuk seninle. Hadi hadi biraz daha hadi.
Hayır.
Son bak beni bulamayacaksın hadi. Hadi bak. Sen kazanırsan sana para vereceğim. Ben kazanırsam bana ne vereceksin?
Kupa. Kupa.
Kupa vereceksin, tamam.
Evet.
Tamam hadi gel. Bir dahaki tur hadi. Bakalım beni bulabilecek misin? Bulursan sana para vereceğim. Bulamazsan sen bana kupa vereceksin.
Tamam.
Hadi bir daha. Bakın son tur, son oyun. Arkadaşlar son oyun. Yani son tur. Yani son maç. Sakın bak. Kesiyorum arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yine bir kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Bazılarını kesmek zorunda kalıyorum. Umarım affedersiniz. Bu kadar. Şimdi devam edelim bak. Ertuğ burada. Sakın çıkartma. Höş höş tamam. Çıkartırsan bak saymam. Kazanmış sayarım kendimi. Höş bakmak yok ama ya. Bekleyeceksin.
Hadi ben.
Bekleyeceksin. Oo herkes baksın o zaman. Hayat nasıl? Hayat nasıl?
İyi.
Benden de iyi. Çok iyi. Süper hatta.
Hadi ya.
Senden nasıl?
Ne?
Senden nasıl?
İyi.
Tamam.
Oh. Oh. Tamam abi. Tamam. Bir esmer yok.
Hı.
Evet. Bak bir çıkma. Tamam. Çıkmadı. O da.
Yine buldu ya.
Para ver. Hadi.
Şimdi Ertuğ kazandı bu oyunu. Bunu Ertuğ kazandı. Yuhuu! Ertuğ kazandı. Ertuğ kazandı. Çak. Çak. Oh bir daha. Oh acıdı.
İşte var.
Bu tür Ertuğ kazandığı için Ertuğ ödülünü veriyorum. Bir saniye vereceğim sana şimdi. Ne kadar? 200.
Yok. Altı.
200 demiştik.
Tamam.
200 mü? Al.
Ha.
Artık ne yapacaksın o parayla? Ne yapacaksın?
Ha.
<laughs> Bak bak. Bakalım sahte mi gerçek mi? Dur. Bakalım sahte mi gerçek mi? 200 bakalım.
200.
Bakalım ışığa tutalım. Bir saniye. Ortasında çizgi varsa gerçek demektir. Bir saniye.
Evet, ortasında çizgi var. Demek ki gerçek. Şurada 200 Atatürk'ün şey var. Aynen, burada da 2. Dur bakayım. Dur da kımılda. Gözü yıkılır umarım. Aynen 200 burada da, burada da şey zaten. Burada. Evet, ver artık. Al artık. Para senin.
Rabbi.
Bir paraya sarılabilir miyim?
Tamam.
<laughs> Seni özleyeceğim para. Bu benim harçlığım aslında.
Hayır.
Benim topladığım parayı da al. Benim paramı sana veriyorum, al. Aa, dur, elim titriyor, dur. Al artık senin bu para. Bay bay arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyun kanalımız açılıyor.
Bye bye.
İsmi şurada yazıyor şu an. Ya da orada koyarım. Demiştim zaten. Hatta şey kısmına eklerim. Etiket kısmına eklerim. Zaten orada görürsünüz kanal ismini. Yani belki videoda koyarım. Başlığa. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Para aldım ben. Para aldım, para aldım. Para aldım, para.
Bunun devamını gelmesini istiyorsanız like atın.
Para aldım ben.
Ya. Deli oğlum, para hastası bu çocuk.
Hasta para.
Ha, para hastası olacaksın yakında.
Hayır.
Para komizinize ne gireceksin sen böyle?
<laughs>
Seni böyle parayla şey yapacak. Para isteyeceksin. Hayır. Para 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 para. Para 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 para.
Para ve bana bile.
Evet. 200 lira aldınız. Ne demek istiyorsunuz? Sevindiniz mi?
Evet.
Çok mu mutlusunuz?
Evet.
O parayla ne yapacaksınız? Bu arada Ertuğrul'un dişi çıktı değil mi?
Ha, çıktı.
Ama daha yeni değil. <laughs> Bayağı bir oldu.
Ama evet.
Şimdi parayla ne hakkında düşünüyorsun? Konumuza devam edelim. Bu para hakkında ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın bu parayı? Ne yapacaksın? Oyuna mı harcayacaksın?
Ha.
Ne, hangi oyuna?
Böyle.
Onun adı ne?
Bu şey var. Bu komple böyle Ha.
Kepçe. Kamyon. Yani şey.
evet, Evet.
Paralı mı o?
Ha.
Peki. Bay bay.
Onu ben.
Şimdi
Neyse arkadaşlar, hadi kapatıyoruz. El salla. El salla. Bay bay. Hadi gidebilirsin sen de. Arkadaşlar şuradan abone olup like atabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz, devamı gelmesi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Oyun dediğim gibi oyun kanalımız açılacak. Yarından itibaren. Dur. Yarından itibaren. Instagram hesabımı da yazarım ya da siz bulursunuz. Yani oradan takip etmeyi unutmayın. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.